Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok iyiyiz. Hemen bir acele bir kahvaltı hazırlamamız gerekiyor. Çünkü akşama çok büyük bir şey yapacağız. Vallahi hepiniz şaşıracaksınız. Acaba ne yapacağız? Tabii bunu annemin kanalında izleyeceksiniz. Şöyle yağsını da koyayım.
Evet.
Evet, şunun kapağını hemen alalım.
Sobaya geldi.
Bu da kavrulsun. Bu ne olacak biliyor musunuz? Turşu kavurması olacak.
Evet.
Turşu kavuracağız.
Nefis turşu kavurması. Mükemmel. Yumurta da haşlayacağız.
Evet, bunu da atalım hemen sobaya. Evet, yumurtamızı da atacağım.
Kız sabah ya.
Şöyle salçamızı da atıyoruz.
Canlı canlı kızlar heyecanlı. Oh, ben daha çok heyecanlıyım. Turşu herhalde bunun arkası.
Evet.
Evet.
Aa, bak ben var ya. Ben zengin olacağım günü bilmiyorum ha. Her şeyi biliyorum.
Biraz salçası az oldu herhalde.
Olsun, bir şey olmaz.
Tat versin yeter.
Zaten bizim salça gerçekten çok güzel.
Ama sebzeli, yani yeşillikli yağda yumurta da yapıyoruz.
Bizim şey çıkartırlar. Tamam, şey demezsin.
Ama turşuyu da çok yapmadık. Yumurtalarımız da var diye. Şunu şöyle şuraya atayım. Ufak ufak orada yağ erisin, şey olsun. Biz yumurtayı bayağı çırpılmış seviyoruz. O yüzden bol bol çırpıyorum.
Yumurta kaynıyor.
Kaynadı.
Ne? Ha, o kaynıyor evet seninki.
Çay suyu.
Yumurtaya bak ya.
Şöyle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz biz.
Yumurta burada çok kaynamıyor da onun bir şeyi var. Ben buradan görüyorum, ona göre dakika tutuyorum.
Ha yok onu. Turşu oldu.
Tamam. Daha, biraz daha şey yapsın, ondan sonra dakika tutacağım.
Hı hı. O ara biz de kahvaltılıkları hazırlayalım. Evet.
Ay yumurta.
Ah aklım.
Tamam tamam, hadi sen işine bak. Bak gitti gider.
Ağzına tüküreyim ya.
Ay Allah yarabbim.
Ha, 20 prens herhalde. Soba kapağında mı yiyeceğiz?
Olsun, bir şey olmaz. Sana bir şey olmaz.
Allah ne güzel kabardı ha.
Şuraya sok yavrum onu sen. Ah, sok şuraya. Hı.
Aa yandım yandım yandım.
Yanma.
Yukarıdakini de omlet yap.
Onu alayım ben bir dakika. Hadi.
Al hadi. Yumurtayı al sen orada. Öf, çok pis kokar.
Oo yandım yandım.
Nerede yandın?
Ateşi yaktı.
Oo, şöyle yapalım yansın.
Diğer tarafı da pişsin.
Heh, tamam tamam, daha karıştırma, yansın.
Ver ver.
Ay.
Hadi bakalım.
Yine aynısı oldu.
Tava küçüktü ya, ondan öyle aktı gitti. Bak nasıl kabarıyor bak. Kaç kuzum oradan.
Oo, omlet gibi oldu.
Onu da koyalım oraya.
Ne anne?
Al o ekmeği.
Üstüne mi atayım?
Alıyorum bunu artık ben.
Al al.
He, al al al.
Altına mı atayım?
Al.
Altına alayım. Şu taraftan vereyim mi?
Al koy.
Başka bir soğanı.
Turşuya tabak getireyim. Al anne.
Yo, yeriz böyle. Yeriz.
Haydi Yavuz, Seval nerede?
Evet.
Hadi gelin bakayım.
Ay yumurtalı.
Hadi çocuklar.
Hadi Yavuz haydi.
Haydi oğlum, çok işimiz var haydi.
Çok mu çok işimiz var.
Evet.
Eyvah.
Anne aşırı yumurtalı.
Kaynıyor arkadaşlar.
Hı?
Anne aşırı yumurtalı.
Ha yavrum.
Tamam çık lan.
Hı.
Yok yok.
Çık lan. Köpek gibi dolanıyor evin ortasında ya.
Şeyli. Sevdiğin işte pırasalı pırasalı. Taze şey soğanlı da değil mi?
Hadi gel.
Gel kız.
Hı hı.
Aman yarabbim ya.
Buralar battı zaten. Şöyle koyalım.
Ne köpek gibi gel çık aşağı.
Ah savaş.
Gel böyle yanıma istiyorsan.
Hadi kuzum. Onu al minderi bence Yavuz.
Kuzu şu. Sen böyle otur kuzum.
Anne
Ben çay koyacağım burada.
Başka minder vereyim mi sana Yavuz?
Çay koyacağım. İkiz buraya oturun ha. Çay koyacağım değil mi kuzum?
Ha Yavuz?
Ha, aşkım sıcağı verebilecek misin bana?
Vereyim.
İyi bence ya. Ya değil mi?
Anne.
Kardeşim. Tamam dur yengen gelsin.
Benim de olsun.
Evet, seninki de uzun.
Çık çık çık. Otur oturayım.
Buradan var bir şeylik ama.
Dur aman.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kızım onu niye o kadar dolduruyorsunuz ya?
Sana çık.
Gözüm şey yetim.
Bilmiyorum.
Abine doğru kaçsa bak.
Ya bir şey olmaz ki. Güzel. Oturarak iş yapınca şey oluyor. Ben o suyu oturarak koydum öyle yandı.
Gel bana aşkım. Kay böyle, burası boşta zaten.
Ayakta koysaydım bacağım olmayacak.
Savaş.
Yanıyor ekmekler yanıyor.
Oo. Al al sen. Demli al.
Ay.
Al bakayım.
Allah ne teşekkür ederim ya.
Oo.
Şeker istiyor musun anne?
Yok yok. Al. Al bakayım.
With the girl.
Hadi
Hadi ye. Bismillahirrahmanirrahim.
En açtım Allah'a. Sana akıl, sağlıklı, doğruluk.
Ver bana.
Yemekten bir yemek, okula gidemek, güzel güzel yemek, okul olsa gidelim.
Okula gider.
Bizi koruyan Allah'a her zaman dua
Bizi koruyan Allah'a her zaman dua edelim.
Amin.
Amin. Amin, amin, amin.
Ha, haydi bismillahirrahmanirrahim.
Geliyoruz anne.
Ay. Teşekkür ederim bebeğim. Önce şu yumurtaları verin bakalım.
Ah.
Dört altı.
Sevoş.
Evet.
Aa, pişmemiş mi?
Allah. Pişmemiş ya.
Ama şey tam ortada da değildi ya anne. Ayarlayamadık.
Tövbe yarabbim ya.
Başka cıvık çıkacak var mı?
Ne yapalım, biraz daha koyalım pişsin mi? Ay o düşüyor ya, o da düşüyor. Koyayım kaynasın mı? Rafadan olmuştur.
Evet, bugün ekmek arası ekmek yiyoruz <laughs> arkadaşlar.
Oo, hiç pişmemiş bu aşkım.
O zaman dur, kaynar su koyayım hemen 3 dakikada haşlanır.
Bırak ya, bırak ya. Şeye, tavukları atarız.
Allah'tan ya da yumurta almışım. He. Yapacak bir şey yok. Aşkım yok yok, pişmemiş. Pişmemiş anne.
Ay.
Yok da bana ver, bana ver. Bana ver aşkım.
En çok istemiyorum.
Yeşillik istemiyor musun? Niye? Niye istemiyor?
Değişikliği.
Ye tabii ki de ya. Seviyorsunuz siz ya. Ye tabii ki de. Al. Dur.
Peçete var mı?
Peçete burada aşkım. Şöyle vereyim.
Al oğlum.
Aha.
Hadi.
Ay. Allah'ım ya. Bugün ne sakarız ya.
Vallahi.
Al götür var ya. O da onları da çekti.
Hadi hadi bakalım, hayırlısı bismillah.
O da
Ama var bir sıkıntı abi.
Allah göstermesin de.
Ne? Yumurta. <laughs> Yumurta seviyormuş.
Tüpü değiştirek bari ya.
Hmm. Bu sobada ayar tutmuyor çok. Tutturdum da bugün tutturamadım. Çünkü ortada değildi ya. Öte taraftaydı yumurta. Bu tuşu gel. Gel.
Anne.
Dur şimdi şunu. Hmm. Oh. Gel işte. Al.
Niye tüpçünün numarası yok bizde ya?
Yazıyor ya.
Hani?
Shorts mu?
Riva.
Çatal yok mu anne?
Anne yemeğimizi hemen yedikten sonra gidiyoruz mu anne?
Saat 1 gibi gideceğiz ama hazırlanırız. Çıkarız.
Anneannem de mi gelecek?
Nerede aldın?
Hı hı.
Hı?
Anneannem gelmiyor.
Olabilir.
Bak dayım.
Yok aşkım, biz arkadaşımla buluşacağız ya.
Allah.
O zaman onlar kalacak.
Beni de götür sabah.
Yoksa kalacak.
Yengen de gelebilir.
Yalnız kalacaksınız diye.
Niye yengen de gelsin?
Biz yalnız kalmayız kardeş.
Anneannem.
Yengen de gelsin.
Biz bu kadar da yerin altında var bizim.
Ya anneannesi sabah gezmeye gidiyor. Anneannesi.
Tamam gitsin.
Bir bakman lazım.
Gidebilir.
Gidebilir değil mi?
Kim gidiyor?
Ağlamazsın değil mi?
Yavuz'u diyorsun değil mi?
Sabah gidiyor.
Ne?
Ağlama.
Ben gitmeyeceğim mi? Hayır gidebilir.
Gidebilir değil mi?
Aha Aygaz Riva işte.
Ağlamazsın.
Allah Allah.
Bak sen gidince anneannen ağlamıyor, gördün mü?
Niye çıkmıyor?
Sadece oraya mı kaydettin lan? Ha, son aramalardan baktıysan o yüzden çıkmaz.
Yok.
Kişilerden bakacaksın.
Çalıyor, aranıyor yazıyor.
Tam kişilerden bakacaksın ya.
Aygaz Riva ha.
Hı.
Yavuz yumurta.
Yedim.
Bilmem.
Tamam oradan bakıyorum aşkım.
Aa.
Yedim yedim.
Bak. Ondan yedim.
Ne? Hadi. Bak sinek altıma giriyordu yemin ederim. Son anda şey yaptı.
Gelir.
Pis. Onu sadece sen WhatsApp'a kaydetmişsin. Rehbere senkronize etmemişsin. O zaman öyle oluyor çünkü. Çok saçma ya o da.
Anne.
Mesela bunun öğretmenini kaç defa kaydettim ismi çıkmıyor ararken mesela. Aramaları da kaydettim. Senkronize et dedim.
Anne.
Çıkmıyor. Bakıyorum başka numara, bakıyorum biri aranmış. Çok sıkılma.
Anne.
Hı.
Ben küçük
Tamam niye aşkım? Ya afiyet olsun baba.
biraz daha sağlık sağlık yerim.
Bundan yediniz mi?
Tamam bebeğim. Aha.
Yedim ben.
Aferin sana.
Ben de. Ben öyle yedim. Ben o kadar.
Aferin. Olsun sen.
Yeter kız.
Büyük gündür büyüsün.
Ben de büyüyeceğim.
Evet.
Hı hı.
Ben daha o yaşındayım. Değil mi?
4.
Değil mi anne?
Hı hı.
Eskiden o yaşındaydım, şimdi o yaşındayım.
Hı hı.
Eskiden o yaşındaydım. Yok.
Peynir daha yok muydu aşkım kızlar?
O yaşındaydım eskiden, değil mi anne?
Yok. Şimdi bilmiyorum ki valla bakmadım.
Hayır, eski evde o yaşındaydım.
Ben de kaptakini koydum. Canımsı. Hı.
O kadardı eski evde.
Ah kardeşim.
2 yaşındaydım.
Ara.
Sonra 3'e girdim, sonra 4'e girdim. Anne, eskiden eski evde ben o
Tamam bekle bekle. <laughs>
Video açık mı?
yaşındaydım.
Hmm.
Alo. Abicim bana tüp getirebilir misin bugün? Riva işte geliyorsun yani. Tamam acelesi yok. Akşama kadar gelsen olur. Tamam unutma ama olur mu? Çocuklar var ya hani bak. Tamam teşekkürler. Ne kadar tüp oldu bu arada? Tamam. Hadi güle güle. Hı. Çocuklar kaldı.
Evet arkadaşlar, biz gazımızı da aldık. Gazımızı aldığımıza göre
Anne meyve suyu.
Özlem de zorlanıyor sabahları ya.
Meyve suyu.
sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün çok yoğunuz.
Evet.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Otur biz otururuz. Bol bol desteklerinizi bekliyoruz. İyi ki varsınız.
Ana peynir mi getirdin sen?
Peynir getirdim.
Destek yapmayı unutmayın.
Ha, canımsın.
Ay.